Selamlar arkadaşlar. WrestleCook kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10 Mart 2025 tarihli WWE Monday Night Raw'ı inceliyorum. Bugün Batu yok maalesef gelemediği için. O yüzden ben tek başıma izleyeceğim. Sonraki haftalık şovlarda Batu gelecek ve artık haftalık şovlara düzenli video çekiyoruz. Gecenin açılış maçında Jey Uso Grayson Waller'ı yendi. Maç sonrası Austin Theory saldırdı. Ama Uso onu da etkisiz hale getirdi. Ancak Dünya Ağır Siklet Şampiyonu Gunther ve WrestleMania 41'de Jey Uso Gunther maçı gerçekleşecek olan Jey Uso'nun rakibi Uso'ya Sleeper Hold uygulayarak onu bayılttı. Şimdi Jey Uso'ya fena bir push veriyorlar zaten. Grayson Waller'ı mağlup edecekti. Ve maç sonu Gunther geldi. Zaten bu maçta resmi olarak duyurulmuştu. WrestleMania 41'e kadar böyle aralarında ufak münakaşalar ve Jey Uso'nun ufak rakiplerle maçı olacaktır. Jey Uso kazandı. Tebrik ediyoruz. Güzel bir maç diyemem. Gerçekten orta bir maçtı. Bu maç için yorumlarım bu kadardı. Ve sonraki olayımıza gelelim. AJ Styles ve Andrew Schulz'dan Logan Paul'a gönderme. Komedyen Andrew Schulz ve AJ Styles Logan Paul'a hedef alan bir mizahi segment gerçekleştirdi. Bu Styles ile Paul arasında gelecekte bir çatışmanın sinyallerini verdi. Arkadaşlar, WrestleMania 41 için AJ Styles Logan Paul konuşuyordu biliyorsunuz. Ve bu maç resmi olarak duyurulmamıştı. İlerleyen günlerde duyurulur büyük ihtimal veya bu SmackDown'da duyurulabilir diye düşünüyorum. Bu maçı duyurmak için Andrew Schulz'u kullanmaları gerçekten güzel olmuş. Bu da WWE'nin ne kadar büyük bir şirket olduğunu gösteriyor. Çünkü Andrew Schulz gerçekten bayağı popülariteli bir komedyen. Ve bu maç olursa bakalım <clears throat> AJ Styles yatacak mı yine? AJ Styles'ın biliyorsunuz emeklilik dönemi var. Bakalım ne olacak? Logan Paul da bir return attı. AJ Styles da Royal Rumble'da bir return attı. İkisi de uzun zaman sonra geldi. Bakalım bu maç ne olacak? Faili meçhul, faili meçhul bir maç. Güzel bir maç mı bekleyecek bakalım. Bence kötü bir maç olur ve Logan Paul kazanır artık AJ Styles çünkü gerçekten WWE brandi markasında hiçbir önemi kalmadı gibi gösteriyorlar. Gelene geçene yatıyor. AJ Styles'e bu emeklilik döneminde en azından biraz daha push verilmesini düşünüyorum. Ve sonraki olayımıza geçelim. The New Day Rey Mysterio ve Dragon Lee'yi yendi. Tornado Tag Team maçında The New Day, Kofi Kingston ve Xavier Woods Rey Mysterio ve Dragon Lee'yi mağlup etti. Şimdi geldik olaya. Maç sırasında maskeli bir adam geldi ve The New Day'in galibiyetinde etkili oldu. Ben diyorum ki bu maskeli adam biliyorsunuz ki AEW'den de ayrıldı, Rey Fenix. Diyorum ki Rey Fenix in the coming, Penta ile bir tag olacaklar. Oradan sonra olayları işleyecekler. Yani arkadaşlar, diyorum ki ben buna Rey Fenix geldi zaten. Bakın bir ağız şekli şemali hani Rey Fenix'e uyuyor gibi. Ama ilerleyen günlerde bakacağız. Bakalım Rey Fenix mi yoksa başka biri mi gelecek? İnşallah Rey Fenix'tir. Çünkü Penta gerçekten Penta Zero Miedo güzel bir adam. Seviyoruz kendisini. Geldiği kısa sürede güzel maçlar çıkarttı ve fanların sevgisini kazandı. AEW'de de kazanıyordu.
Biliyorsunuz Türkiye'de luchadorlar, ya genellikle WWE luchadorlar, Meksikalılar el üstünde tutulur, sevilir. Onlara fanlık, amigoluk yapılır. O yüzden <clears throat> seviyorlar yine de. Şey de seviyorlar işte. Penta'yı da seviyorlar. AEW'de seviyorlardı şeyde. Penta'yı da seviyorlardı AEW'de. Rey Fenix'i de seviyorlardı. Bu maskeli kişinin Rey Fenix olduğunu düşünüyorum. Ve sonraki olaya geçelim. Raquel Rodriguez Bayley'i yenerek Kadınlar Kıtalar Arası Şampiyonluğu için bir numaralı contender oldu. Maç sonrası Iyo Sky, Bianca Belair ve Rhea Ripley arasında gergin anlar yaşandı. Bu da ilerleyen haftalarda üçlü bir rekabetin habercisi olabilir. Kısacası Iyo Sky, Bianca Belair ve Rhea Ripley maçı da resmileşti. Kısaca bunu diyebilirim. Vallahi güzel maç olur Triple Threat. Iyo Sky biliyorsunuz, ben Iyo Sky'ı çok severim abi. Iyo Sky'cıyız. Ve Bianca Belair de biliyorsunuz saçları maçları uzun. Ve Rhea Ripley'i biliyorsunuz zaten. Türk fanlarının en sevdiği kadın güreşçisi olabilir. Ya bu maç güzel bir maç olur diye düşünüyorum ama WrestleMania 41 ya burada biraz argoyu kaçacağım ama bok gibi olacağını düşünüyorum. Çünkü duyurulan maçlara bak bir ya önceki sene hype'lıydık. Güzeldi. Böyle 7 Nisan gecesi derbi izlediydik. O zaman takımım benim Fenerbahçe'de sahadan çekilmişti. Akşamına da WrestleMania'nın ilk gecesini izlemiştik. Hatta sahur falan vardı o gün. Güzeldi o günler. Özledik be özledik. Ama WrestleMania 41'den hiç umutlu ve hiç hype'lı değilim. Gerçekten çok kötü. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah Triple H bir şeyler yapar, kurtarır. Ama kurtaramazsa WWE gerçekten çok kötü olur. O zaman sonraki olayımıza geçelim. Cody Rhodes'tan John Cena'ya sert mesaj. WWE Evrensel Şampiyonu Cody Rhodes, John Cena'yı sert bir dille eleştiren bir promo gerçekleşti ve aralarındaki gerilim arttı. Arkadaşlar biliyorsunuz Elimination Chamber'da geldiler pataküte John Cena Cody'nin özel bölgesine vurdu, yatırdı ve kemeri aldı. Biliyorsunuz Cody Rhodes, Travis Scott geldi ve Travis Scott maça çıkmadan önce bir yasaklı madde kullandı ve ondan sonra böyle kafasına vurdu Cody'nin. Hani WWE bilmediği için tabii ki de tamamen sağır olmuş diyorlardı Cody'ye ve bir sarsıntı geçirmiş diyorlardı. Demek ki bir şey yok ama WWE bir resmi sakatlık açıklamadı. En umutlu olduğum maç Cody Rhodes John Cena maçı. Cody Rhodes biliyorsunuz Baby John Cena diyorduk ama artık birinci John Cena oldu. Çünkü hani Cody yardımseverdi böyle çocuklara John Cena gibi. Ama John Cena tam tersi heel bir adam oldu. John Cena'ya bakalım heel yakışacak mı? Bu emeklilik turunda bize kendini nasıl gösterecek? Gerçekten heel yakışır bence. Bir theme song'unu değiştirirse, stilini değiştirirse John Cena'ya yakışır ve bu kemeri alır.
GOAT diyebiliriz gibi. GOAT kemer alırsa GOAT deriz. O zaman sonraki olayımıza geçelim. Gecenin ana etkinliğinde CM Punk ve Seth Rollins arasında cage match yapıldı ve maçın sonlarına doğru uzun süredir ortalarda görünmeyen Roman Reigns geri dönerek her iki güreşçiye de saldırdı. Bu müdahale Rollins'in kafesten çıkarak galibiyeti elde etmesine yol açtı. Reigns'in bu beklenmedik dönüşü WrestleMania 41'de Roman Reigns, Seth Rollins ve CM Punk arasında üçlü bir maçın habercisi olarak yorumlandı. Habercisi olarak yorumlandı değil, habercisi direkt bu maçı duyururlar yakında. Gerçekten güzel maç olur. Bu arada size şunu demek istiyorum. 3 tane GTS'den kaçtı Seth Rollins. Gerçekten 3 tane GTS'den nasıl kaçıyorsun abi? Zaten Yağız Altun abinin reaksiyonunu da izledim. <clears throat> Eğer 3. 4.'den de kaçtıysa, 3.'den de kaçtıysa dedi ki Roman Reigns gelecek dedi ve Roman Reigns geldi. Bu adamın bir bildiği var. Bu adamı dinleyin. Yani doğru değil miyim? Yani bakalım. Şöyle son kez metinime bakıyorum. Bakalım başka bir bahsedeceğimiz bir konu var mı WrestleMania 41 hakkında? Ve galiba yok gibi. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşmek üzere.